Oğlum geldin mi? <gasps> Ne oldu sana? Yok bir şey, düştüm. Yine mi kavga ettin? Hemen ben arıyorum, artık böyle olmaz. Kiminle kavga ettin? Annesinin numarasını ver, öldüreceğim ben onu. Arayacağım artık, yeter. Her gün çocuğum eve dövülmüş geliyor.
Ya tamam be, bırak hatun bırak. Biz kendimiz çözeriz. Cevabını verdin mi bari?
Yok, veremedim.
Vurdun bir kere.
E üç kişilerdi baba.
Oğlum niye beni rezil ediyorsun sen ya? Senin yaşında ben on kişiyle dövüşüyorum. Bak bir tane çizik, bir tane de morluk yoktu bende. Neyse oğlum bak öğren. Bak oğlum bak bunu hatırla. Pozisyonu alıyorsun bak pozisyon. Pozisyonunu aldın tamam mı? Yumruk. Eğiliyorsun. Tamam mı? Anladın sen.
Nurullah ekmek aldı. <gasps> Ne oldu sana? Ne oldu?
Düştüm.